Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle buzdolabına, dondurucuya kapya biber ve yeşil biberi nasıl koyarız onu paylaşacağım. Yemeklik ve tavalık olmak üzere iki çeşit yapacağız. Öncelikle biberlerimin hepsini çok güzel bir şekilde yıkadım ve kuruladım. Güzelce kurulamaya dikkat edelim. Buzluğa girdiğinde buzlanma yapmaması için güzelce kurulamamız önemli. Şöyle baş kısımlarını keselim biberlerimizin. Biberlerimin baş kısımlarını ayıkladım. Kapya biberlerimi de böyle ikiye böldüm. İç kısımlarını temizledim. Öncelikle şöyle kızartmalık yapacağımız biberlerimizi doğrayalım. Bu şekilde birkaç parçaya bölebilirsiniz. Kızartmalık bu şekilde arkadaşlar. Tava yemeklerinde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde doğrayarak. Küçük olanları böyle ikiye bölüyorum. Büyük olanları da birkaç parçaya bölüyorum. Yeşil biberlerimizi kızartmalık, tavalık olarak doğradık ve sıra geldi kapya biberlerimize. Böyle bu şekilde doğruyoruz onları da. Büyüklüklerinin hemen hemen bu şekilde olması yeterli. Diğerlerini de aynı şekilde doğrayalım. Şöyle ikiye kesiyorum ve daha sonra büyüklüğüne göre 2'ye 3'e bölüyorum. Bu şekilde hazırlayalım bunları da. Kapya biberlerimi de doğradım, hazırladım. Kapya biberlerimi sadece kızartmalık ve tavalık yaptım arkadaşlar. Yeşil biberlerimi hem kızartmalık, tavalık hem de böyle yemeğin içine koymalık yapacağım. Yemeklik şekilde doğruyoruz biberlerimizi. Ben domates konservesi de yapıyorum arkadaşlar. Domates konservesi yaptığımda içerisine zaten biber de ekliyorum. Yani biberli olan yemekle, domatesli olan yemeklerimde biber de olmuş oluyor. Sadece domatessiz olanlar için bu yeşil biberimden doğruyorum. Bu şekilde hepsini doğrayarak hazırlayalım. Biberlerimi de böyle küçük küçük doğradım. Yemeklik olanlarını. Şöyle kapya biberlerimizden başlayalım. Buzdolabı poşetlerinin küçük boy olanlarına dolduruyorum ben arkadaşlar. İsterseniz büyüklerine de doldurabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu şekilde. Zaten arkadaşlar bunlar birbirine yapışmıyor. Tek tek de çıkartıp alabiliyorsunuz. Bu şekilde doğranmış olanlar. Hafif buzdolabına koyduktan sonra böyle hareket ettirirseniz de daha iyi çözülür buzları. Bu şekilde dolduralım. Diğer poşetimize de.
Buzluktan çıkardıktan sonra da nasıl kullanacağız arkadaşlar? Buzlu buzlu kullanıyoruz. Buzunu çözdürmeden direkt ne yemek yapacaksak içerisine ekliyoruz biberlerimizi. O şekilde daha kullanışlı oluyor. Buzunu çözdürdüğümüzde biraz biberler pörsümüş gibi oluyor. O yüzden buzunu çözdürmeden kullanıyoruz. Şöyle biberlerimizi ayarlayalım. Çok fazla yer kaplamaması için şöyle düzlüyorum ben. Daha sonra bir pipet yardımıyla şöyle poşetimizi sıkıştırıp havasını alıyoruz. Bu şekilde kıvırarak kapatıyoruz. Pipet yoksa da hiç önemli değil. Şöyle elinizle sıkarak da havasını daha sonradan şöyle ucundan çıkartabilirsiniz. Bu şekilde düzgünce poşetliyoruz. Kızartmalık biberlerimizi de poşetleyelim arkadaşlar. Şöyle. Bir tanesi de kaçtı. Ama kaçacak bir yeri yok. Mecbur poşetin içerisine girecek. Şöyle yine küçük poşetlerimde yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla yer kaplamıyor. O yüzden ben küçük poşetlere dolduruyorum. İsterseniz bir büyük olanlarına da doldurabilirsiniz. Bu şekilde dolduralım. Bunların da yine havasını pipetle alarak ağızlarını kapatıyoruz. Biberlerimiz buzdolabına, buzluğa gitmeye hazır veya derin dondurucu hangisi varsa arkadaşlar şöyle üst üste alarak güzelce yerleştiriyoruz buzluğumuza. Bir yıl boyunca bu şekilde tüketebiliyoruz. Yemeklik olanları yemeklerimizin içerisine, kızartmalık olanlarımızı da kızartmalık yaptığımıza veya tava yemeklerimize kullanabiliyoruz. Buzlu bir şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Küçücük de olsa bir yorumunuz beni çok mutlu eder. Takipte kalın, hoşça kalın.